Öncelikle tebrik ediyoruz.
Congratulations.
Genel bir maç değerlendirmesi başlayabiliriz.
Can you make a match evaluation first?
Yes, I mean, I think it's a great win. I think we deserve it in the end. We play better first and second half. We have a lot of chances. I think we can score even more. So in the end, we deserve it. It's an important trophy for us, and we show a really good football tonight.
Bana göre harika bir galibiyet oldu bugün ve bunu fazlasıyla da hak ettiğimizi düşünüyorum. Hem birinci yarı hem de ikinci yarı bana göre rakipten çok daha iyi bir oyun ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Ve atmış olduğumuz gollerden çok daha fazlasını da atabilirdik. Çünkü çok fazla şans yarattık rakip kalede. Bizim için önemli bir kupaydı bugün aldığımız kupa. Bana göre genel anlamda iyi bir futbol ortaya koyduğumuzu düşünüyorum.
Fenerbahçe bu kupayı uzun bir süredir kazanamadı. En son 2013 senesinde kazandı.
Fenerbahçe couldn't win this cup for a long time. In 2013, the last time.
Uzun bir süre olduğu için de farklı bir anlamı da olsa gerek.
It's been a long time. So it must be a different meaning for you.
No, of course, of course. From the start of the season, we want to win a league and a cup, and we want to win in every competition that we play. So also for us, for the team, is important. I think during the season we fight, we show that we can play really well, and tonight again we did a perfect performance, and yeah, the team is happy, we are happy. It's a long season, and in the end it's important that you have a trophy. And thanks also for the fans that they support us from the first match until the last, and also today from the first until the last minute. And yeah, amazing feelings.
Tabii ki de açıkçası biz ligin başlangıcında da sezona başlarken de hem ligi hem de kupayı kazanmak istiyorduk. Çünkü Fenerbahçe oynadığı her kulvarda şampiyonluğu hedefler. Sezon içerisinde de bana göre birçok maçta iyi performanslar ortaya koyduk. Bana göre bu gecede, bu akşam da çok iyi bir performans ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Sezon uzundu bizler açısından ama önemli bir kupa oldu ve tabii ki de tüm takım olarak aldığımız kupadan dolayı çok mutluyuz. Burada taraftarlara da bir parantez açmak istiyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü 90 dakika boyunca bizleri desteklediler. Dolayısıyla harika bir akşamdı, harika bir histi bugün hissettiklerimiz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ferdi, congrats.
Thank you.
Tebrik ediyoruz öncelikle.
Congratulations first.
Maç hakkında görüşlerini alalım.
What do you think about the game?
Arda'yla mı Ferdi'yle mi başlayalım?
Let's start with Arda or Ferdi?
Ferdi abi, Ferdi abi.
Ferdi biraz daha gel.
Can you come forward a bit?
I have to speak.
Yeah. What are your thoughts for now?
Çok mutluyum. Biz her gün çok çalıştık. Çok uzun bir yıl. Çok mutluyum. I have no words to speak. 5 years I didn't win a cup. Finally, it happened, and hopefully many more.
Yani söyleyecek kelime bulamıyorum daha fazla. 5 yıl buradaydım, bu kulüpteydim. Bu kulüpte olmaktan hep mutlu oldum ve bu süre dahilinde hiçbir kupam olmamıştı, kupa kazanamamıştık. Dolayısıyla bunu bu akşam gerçekleştirmiş olmak bizim için gerçekten büyük bir mutluluk.
Arda'nın da görüşlerini alalım. Arda, tebrik ediyorum. Fenerbahçe'de ilk kupanı kazandın. Uzun bir süredir de Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı kazanamıyordu. Neler söylemek istersin?
Teşekkür ederim. Kupayı kazandığımız için çok mutluyuz. Söylediğiniz gibi uzun zamandır kupa kazanamıyorduk. Fenerbahçe kupalar kazanmaya alışık bir kulüp. İnşallah bundan sonra devamı da gelir. Ben de kendi adıma ilk kupamı kazandığım için çok mutluyum.
Tamam. Tamam.